Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. MİGROS Market Anneler Günü'ne özel bir sürü çiçek getirmiş arkadaşlar. Çeşit çeşit ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Migros'taki çiçeklere bakacağız. Sonra da iki tane A101'e bakacağız. Bakalım A101'de Migros Anneler Günü'ne özel neler getirmiş. Evet, şöyle Sansevieria paşa kılıcıyla başlayalım. Şöyle bayağı çeşit getirmişler Sansevieria'da. Şöyle boyutları bu şekilde. Fiyatları 129,95. Gördüğünüz gibi bayağı getirmişler. Şurada orkideleri görüyorum arkadaşlar. Orkidelerin fiyatı 199,95'miş. Şöyle tek dal küçük boyları 199,95. Renklerine bakalım. Evet, böyle mor rengi var. Lila, mor karışımlar var. Beyaz var. Şöyle bir bakalım. Sonra da diğer standa geçeceğiz. Evet, şöyle şu renk çok güzelmiş yalnız. Gördüğünüz gibi ebruli gibi bayağı güzel orkideler getirmişler. Orkide seven arkadaşlara duyurulur arkadaşlar. Şöyle bakalım. Burada orkide çift dal 499,95 diyor. Şöyle boyutu bu şekilde. Evet, burada barış çiçeği, diğer bir ismi de yelken çiçeği var. Gördüğünüz gibi şöyle üzerinde çiçeği de var. Evet, barış çiçeğinin fiyatı şöyle bakalım 129,95'miş. 179,95'te 129,95'e düşmüş. Evet, burada sardunyalar var. Şöyle bakalım. Burada böyle ebruli gibi olan sardunya. Fiyatları 79,95'miş. Şöyle renklerine bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı sardunya gelmiş arkadaşlar. Nar çiçeği renginde var. Şöyle beyaz var. Beyaz, pembe ebruli olanlar var. Şöyle gayet güzel pembeler, beyazlar, sardunya çeşitleri. Evet, şöyle sardunyaları görüyoruz. Burada renk renk çeşit çeşit sardunyalar var. Şöyle nar çiçeği renginde bir tane gördüm. Çok güzelmiş bu da. Evet, burada bodrum papatyaları var. Bodrum papatyaları renkleri muhteşem ama maalesef çok susuz kaldıkları için böyle bayağı solmuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı çeşit gelmiş ama sulamasını atmışlar. Şöyle renklerine bakalım. Umarım tez zamanda satılır ve alan kişiler bir an önce sulamasını sattık işini yapar diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çokça bodrum papatyası var. Renkleri falan da çok güzel yalnız. Bodrum papatyası suya çok hassas bir çiçek arkadaşlar. Susuzluğa hiç dayanamaz. Gördüğünüz gibi bayağı kötüleşmişler. Şöyle bayağı çeşit gelmesine rağmen maalesef bu durumda kalmışlar. Umarım bir an önce bakımını yaparlar. Şöyle şuradan da bakalım.
Şu mor çok güzel gözüküyor yalnız. Evet. Sansevieryalar da bu şekilde. Şu şekilde bir daha bakalım ve şöyle standa geçelim arkadaşlar. Burada bir tane daha sardunya gördüm. Onun saksı boyutuna şöyle bir bakalım. Evet, çiçeğin boyu ve saksı boyu bu şekilde. Rengi çok güzelmiş yalnız. Sardunya seven arkadaşlara duyurulur. Evet. Bayağı çeşitli var arkadaşlar. Evet, şöyle bu tarafta da saksılar ve ortanca çiçekleri var. Gördüğünüz gibi ortancalar 399.95'ten 299'a düşmüş. Gayet güzel çiçekleri. Harikalar arkadaşlar. Boyutları devasa boyda. Gayet güzel. Renkleri de harika gözüküyor. Şöyle arika palmiyeleri var. Ve birkaç tane saksıda çiçek var. Evet, burası da bu şekilde. Burada da saksılar var arkadaşlar. Şöyle saksılara da bir bakalım. Sonra da A101 marketlere neler gelmiş ona da bakacağız. Hangi canlı çiçekler gelmiş. Fiyatları ne kadar? Evet, Anneler Günü'ne özel gelen çiçeklerden siz de annenize veya bir tanıdığınıza hediye etmek istiyorsanız veya kendinize almak istiyorsanız bu uygun fiyatlardan yararlanmanızı tavsiye ederim. Çünkü her zaman böyle uygun fiyata çiçekleri bulamıyoruz maalesef. Şöyle saksılarda bakalım. Burada orkide saksılar var. Boyutlarına göre fiyatlar da değişiyor. Şöyle bir göstereyim. Evet, burada da sanırım ayrılmış veya satılmış olabilir. Böyle güzel bir orkide görüyorum. Gayet güzel duruyor. Burada kalanışa var ve birkaç saksı daha var. Burada melek kanatları var arkadaşlar. Evet, şimdi A101'e geldim. A101'de bakalım hangi çiçekler satışta şu an. Evet, gördüğünüz gibi böyle üzerinde anne ve çocuk olan güzel resimli sukulentler gelmiş. Şöyle fiyatlarına da bakacağız.
Boyutları bu şekilde arkadaşlar. Gayet canlı ve diri durumdalar. Sukulent seven arkadaşlar bakabilir. Şöyle burada da çiçek soğanı çeşitleri getirmişler. Burada nergis soğanı karışık renk diyor. Şöyle bakalım hangi renkler var. Burada nergis soğanı, sümbül soğanı karışık renk diyor. Evet, burada lale soğanları var. Burada da lale soğanlı kırmızı renk olanı var. Burada şöyle üzüm sümbülü yine aynısı. Ve gördüğünüz gibi sümbül lacivert renk. Şimdi gelen soğanlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunları tekrar yerine koyalım. Ve şimdi diğer A101'e bakalım. Bakalım diğer A101'e neler gelmiş. Bunları yerine koyalım.
5 lira daha var mı?
Evet, çiçek soğanları 39,90'mış. Evet, şimdi ikinci A101'e bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle burada da gelen canlı çiçekler bu şekilde. Evet, A101'deki çiçekler bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.